E, merhaba sevgili izleyiciler. E, şu an Ayvalık'tayız. Pir Sultan Abdal Kültür Derneği'nin e, merkezindeyiz. Sevgili Vedat Tekten dedemle birlikteyiz. Çok uzun süredir e, telefonda görüşüyoruz ama yüz yüze e, uzun zamandır gelmedik. Sevgili dedem e, aynı zamanda gazeteci ve bu buraya geldikten sonra da Körfez Güç Birliği'nin Aleviler konusunda da bilge dedelerinden bir tanesi. Çünkü onun bilgisine, birikimine, duruşuna, söylemine en azından bin inandığım insanlardan, dedelerimden bir tanesi. Onun için Pir Sultan'ın inancını, direncini ve içinde, yüreğinde taşıyan kıymetli e, insanlardan bir tanesi.
Eyvallah.
E, her bir şeye sıkıştığımızda, sorduğumuzda e, dededen mutlaka görüşü alırız. Onun görüşü bizim için kıymetli ve önemli olduğunu alır. Onu hem ajansta hem de ekranda paylaşırız. Çünkü e, yüzünde nur ama bilgisi de insana dokunan bir dede olduğu için, doğru bilgiler olduğu için e, bunu insanlara elimizden geldiği kadar e, ulaştırır.
Eyvallah.
E, ve özellikle yurt dışında yaşayan insanların sık sık dedeyle görüşmemizi bize e, söyleyen arkadaşlarımız, dostlarımız olduğunu buradan belirtmek istiyorum. Sevgili dedem, e, şimdi e, baktığımız zaman ülkede son zamanlarda geçmişte de oldu, şimdi de ama ülkede bir barış e, süreci tek taraflı e, olduğunu düşünenlerdenim. E, bu konuda Alevilerin düşüncesi, senin bilgileliğin bir dede olarak e, önemli. E, barış kelimesi de çok önemli aslında. Yani dünyanın neresinde olursa olun, nerede olursanız olun, barış kelimesi insanı, doğayı her şekilde e, böyle biraz gülümseten, sabahın güneş seherinde doğduğu gibi olan, e, ben öyle anlatıyorum barışı yani.
Elbette. Eyvallah.
E, bu anlamda sizin düşünceleriniz çok kıymetli bizim için. E, bu, bu anlamda duygularınızı alıp CANTV ekranlarında yayınlamak bizim için de onur diyorum. Sevgili dedem, söz size, buyurun.
Eyvallah. Eyvallah. Ee, önce girizgahta e, kullandığınız güzel e, kelamlarla ilgili teşekkür ederim. Ee, ben o kadar e, övgüye layık olmuşsam ne mutlu bana. Ee, sonra da hoş geldiniz diyeyim. Ee, sevgili Can, e, son bir defa e, o vurgusunu yaptığım barış sözcüğü elbette ki e, bizim için de, her insan için de çok kıymetli, çok değerli. E, barış ne şekilde nasıl tesis ediliyorsa edilsin, arkasında durulmalı, eksiği tamamlanmalı, e, yükseltilmeli ve e, yıllardır insanlarımızın e, çektiği acı, e, bu topraklarda yaşanan üzüntüler, her iki taraf için de kanın ve gözyaşının rengi aynı biliyorsunuz. E, Kürt anneleri içinde, Türk anneleri içinde bunca zamanın evlat kaybı ile karşılaşmış olan insanlarımızın artık bu hallerinin ortadan kalkabileceğine inanmayı tabii ki canı gönülden isteriz. Ve ufacık da olsa ufukta eğer bir müştereklik umudu belirmişse elbette ki onu da destekleriz. Fakat e, birinci e, çözüm süreci diyebileceğimiz, bundan daha evvelki adına çözüm süreci denilen süreçte e, e, yaşadığımız olaylar, karşılaştığımız hadiseler ve sonuçlarını doğru tahlil edildiğinde, ettiğimizde e, bugünkü adına ne diyorlar, tam olarak bir ismi de yok, çözüm süreci iki mi diyeceğiz, hani bu birbirini takip eden sinema filmi gibi mi? Ee, bana çok da fazla güven vermiyor. Ama dediğim gibi eğer e, barış olacaksa e, elbette ki buna e, destek olmak bizim insani görevimizdir. Beni endişeye sevk eden şey, bu proje çok elitist bir mantıkla yürütüldü. Ee, görüşmelerin ne olduğunu, hangi konuların görüşüldüğünü, hangi koşullarda bir barıştan bahsedildiğini, e, bu konuda toplumun bütününün rızalığı var mı yok mu diye araştırılmadan, şimdi her iki tarafın da her iki tarafın da e, bir kan ve husumet e, durumu var. Bunlarla ilgili sorunumuz nedir? Bunlarla ilgili bir çözüm, bunlara içlerini soğutacak herhangi bir şey söylendi mi? Hangi koşullarda barış görüşmeleri e, yapılıyor? Barış eşit koşullarda eşit e, organizasyonu olan güçlerin, kuvvetlerin birbirleri ile görüşmesidir barış. Buna e, E T A'da, İ R A'da olduğu gibi bir yaklaşımla yaklaşılıyor ise şayet, tıpkı oralarda olduğu gibi burada da son derece açık, halkın onayına sunulan, e, halkın görüşü alınan, bu tarafın, yani bu e, barışsızlığın mağdurlarının rızalığını alındığı e, bir sistem olması lazım. Ha inşallah bunun içindeki unsurlar e, bu barışı yükseltir, doğru mevziye oturturlar, biz de alkışlarız. Ama gördüğümüz kadarıyla Ya e, ne K C K mı? K C K ile iltisaklı birileriyle telefon görüşmesi yapan adamları terör örgütüne yardım yataklıktan içeri atıyorlar. Ahmet Türk'ü terörist diye tanımlayıp üç defa görevinden alıp kayyum atıyorlar. Üç gün sonra Ahmet Türk barış elçisi oluyor. Ve davası hala sürüyor. Yani bunu bana biri izah etsin ya. Dünyada bunun örneği var mı? Adam hala terör suçlusu Ahmet Türk. Ve Türkiye yargısı Ahmet Türk'ü teröre yardım yataklık etmekten yargılıyor. E biri bana bunu izah etsin. Sırrı Süreyya Önder, devri daim olsun. otuz sekiz tane terörden davası var. Barış elçisi. Biri bize bunları izah etmesi lazım.
Evet, sanıyorum ileride bunların hepsinin izahını yerini bulacak yani.
Yani şimdi biri bize bunu izah etmesi lazım.
Olumlu veya olumsuz.
Kent uzlaşısı dediler.
Evet.
Kent uzlaşısı neydi? Erdoğan'ın partisinin karşısında olan bütün güçler kardeşim gelin bu dertten kurtulalım mantığı ile bir araya geldiler. Ahmet Davutoğlu'su da geldi, öbürü de geldi, öbürü de geldi. Yani sırf solcular, sosyal demokratlar, Kürtler falan değil. Erdoğan'a karşı olan kim varsa bir araya geldi. Ve bunun adına da gayet de güzel bir e, cümle, kelime, kent uzlaşısı dediler. E adamlar bunu terör suçu saydılar. Ve insanlar içeride, gazeteciler içeride, efendim belediye başkanları içeride. Kent uzlaşısını fikren ortaya atan teknokrat kadrolar içeride. Ya İmamoğlu'nun avukatının avukatı içeride. İmamoğlu'nun avukatının avukatı içeride.
Peki dedem, yani bunlar beni aşar biraz.
Evet.
Ee, yani ama söyledikleri bugün Türkiye'nin gerçeği e, tamamen gerçekle çelişen.
Ha, Aleviler ne düşünüyor mu diyorsun?
İşte Aleviler ne düşünüyor burada? Bir onu alalım kısa bir. Ondan sonra Körfez'deki Alevi kurumları, Alevileri birazcık anlatalım.
Şimdi e, Aleviler gerek siyasette gerek sosyal alanda e, her zaman aklı selim ile ve vicdani yorumlarını işin içine katarak karar vermiş ve arkasında durmuşlardır. Söz konusu barış olunca bizim elimiz ayağımız bağlanmış oluyor. İzliyoruz. Şimdi biz e, hani biraz daha siyasetle ilgili olan bizden bahsediyorum.
Biraz evvel sıraladığım şekilde belki eleştirilerim olabilir. Ama devri daim olsun. Benim anam yanımda olsaydı şimdi, barış deyince oğlum neyini kurcalıyorsun? Hele bırakın şu küskünlük ortadan kalksın, sonrasını sonra hallederiz derdi.
Evet.
Anlatabildim mi? Alevilerin genelde bakış açısı çoğunluk olarak bu. Ama biz ileride ne olacağımızı bilmemiz lazım. Yani bir Alevi olarak Figen Yüksekdağ'dan söz edilmemesi benim ağrıma gidiyor. Yani niye ondan söz edilmiyor? Selo Can'ın söylediği bazı şeyler tweetler üzerinden bize ulaştırılıyor. Selahattin Demirtaş ortaya çıkıp da Cemal Cemal'e bir laf etmiş ya da ettirilmiş değil. E şimdi bu adam DEM Partisi'nin Cumhurbaşkanı adayıydı. Şu anda iki Cumhurbaşkanı adayı içeride olan bir sistemin içindeyiz biz. Yani ee, dediğim gibi bizim bakışımız bu.
Peki. Dedem çok teşekkür ediyoruz. Gelelim bizim ikimizin aslında baktığım zaman asıl konumuza gelelim. Yani ben biraz daha siyaseten bakmıyorum ama inançsal anlamda e, gerçekten çok üzüldüğüm noktalar var.
Eyvallah.
Özellikle Alevilerin asimilasyona e, doğru gittiğini.
Evet.
Ben çarşamba gününden beri e, Balıkesir bölgesindeyim. Balıkesir köylerini dolaştım. E, çok sevindim diyemem. Çok mutlu oldum. Ah burada inancımız çok iyi yürüyor. E, bunu kullanamıyorum, üzülüyorum, gözlerim doluyor.
Maalesef.
Neden? Şunu da söyleyeyim. Bizim gittiğimiz köylere Milli Eğitim Bakanı geldi. Ve cemevlerine geliyor. Milli Eğitim Bakanı'nın aslında milli eğitimle ilgili olan yerlerde olması gerekiyor. O bu köyde de milli eğitimle ilgili yer olsa buyursun gelsin.
Değil mi?
Fakat Milli Eğitim Bakanlığı cemevine direkt geliyor. Yani cemevlerini ziyaret ediyor. Ee, şimdi bunu çok kullandık, gelen genel konuklarıma bu soruyu sordum tabii. Ee, bu soruları da sordum. Ee, şimdi e, devlet sivil toplum örgütlerinden, yani Alevi kurum kuruluşlarından destek alamadığı için şimdi e, işte Marmara'da, Marmara bölgesindeki tahtacıları, çepnileri önde gelen cemevi başkanı, muhtar ve önde gelen isimlerle bağlayıp götürüp orada tabelalarını asıyor. Alevi Bektaşi Müdürlüğü, Kültür Bakanı Alevi Bektaşi Müdürlüğü deyip Kültür ve Cemevi deyip tabelalarını vuruyorlar. Ee, bu konuyu ne diyorsun? Ee, sen burada yaşıyorsun. Benim e, belki ben bir kere geldim ama sen sık sık gidiyorsun bu köylere. Özellikle tahtacılar ve çepniler konusunda büyük bir asimilasyonun başladığını gördüm. Buyur dedem söyle.
Estağfurullah, buyurun var olsun. Şimdi e, Aleviler her konuda olduğu gibi bu konuda da e, omurgalı bir duruş sergilemek zorundalar. E, şimdi e, Bizim karşımıza, yani devletten destek almayalım arkadaşlar, devlete yakın durmayalım dediğimiz zaman ee, bu arkadaşlarımızın bize karşı söylemi şuydu. Ya imamlar alıyor, biz niye almayalım? Camiler yardım görüyor, biz niye görmeyelim? Şimdi meselenin özünü doğru tahlil edip meselenin odağına yönelik bir bilinç oluşturulamadığı için e, konuya yanlış yerden giriyor Alevi toplumu. Şöyle yanlış. Şimdi bizim buraya da geldi, Kaymakam Bey de geldi, vali yardımcısıyla da görüştük, efendime söyleyeyim. Eksiğiniz gediğiniz var mı? Var. Hemen yapalım. Başkanım buyurun sıralayın, bize bir liste gönderin. Yok dedim ya, bizim öyle bir eksiğimiz yok. Bizim eksiğimiz bizi adam yerine koymuyor olmanız. İnancımıza siz cümbüş diyorsunuz. Cem evimize de cümbüşhane diyorsunuz. Buraya gelip benim suyumu ödemeye kalkıyorsunuz. Siz bir cem evine mi yardım ediyorsunuz? Bir cümbüşhaneye mi yardım ediyorsunuz? Önce onu bir kendinize sorun. Biz sizin yardımınızı istemiyoruz. Bizim belli bir statüye kavuşturulmamış inancımız ortada duruyorken biz sizden görüşemeyiz. Kısaca. E adam bu soruyu sorduğuna da geldiğine de pişman olarak gitti. Şimdi bu arkadaşlarımızın da bu tavır içinde olmaları lazım. Biz bu cemevlerimizi, ibadethanelerimizi, kaldı ki bizim üç cam bir cam cemdir. Her alanda cemevidir. Nasıl ki lokmalarımızla, dişimizle, tırnağımızla üst üste koyarak taşları bu cemevlerimizi var ettik ve yaşatıyoruz. Bundan sonra da biz yaşatırız. Bizi ikinci sınıf vatandaş olmaktan çıkartacak yasal düzenlemeler olmadan, inancımızı inanç olarak kabul etmeden, cemevlerimize ibadethane statüsü verilmeden bu türden yaklaşımlar adı üstünde rüşvettir. Kafa kol yapıp insanlarımızı parayla satın almaya gayret etmektir. Ha maalesef, maalesef o kapılarda kuyruk olan insanlarımız da var.
Ama bilsinler ki yarın öbür gün bu sistem, bu Muaviye düzeni kendi Alevisini, kendine eyvallah deyip biat etmiş Alevi topluluğunu hayal ettiği sayıda eğer kendisine bağlarsa, ona yüz çevirmemiş olan Alevi toplumunun üstüne bir Yavuz gibi gelme ihtimali çok yüksek. Bir İdrisi Bitlisi gibi gelmesi çok yüksek. Bir Ebu Suud gibi gelmesi çok yüksek. Çünkü aynı zihniyet devam ediyor. Aynı zihniyetin, yani Memluk'tan başla, Selçuklu'dan gir, Osmanlı'dan bugüne gelen zihniyet hiç değişmeden bize karşı devam ediyor. Ha bu bir paranoya değil. Bu tarihin somut karşılığıdır. Biz eğer bunlara pey verirsek bunların gölgesi altında donarız, donarız. Bak üşürüz bile demiyorum, donarız. Neden? Seyit Gazi, Hacı Bektaş, Abdal Musa, Hüseyin Gazi. Bunlar belli başlı dergahlarımız. Daha ismini saymaya lüzum yok. Bunlara el attılar. Orada anma törenlerini bizim elimizden almaya çalışıyorlar. Geçen sene Hacı Bektaş'ta yaşadıklarımızı biliyorsunuz.
Bu sene de, bu sene de.
Aynısını bu sene dayatıyorlar. Henüz ortada bir şey yok. Ee, bu dergahlarımız. Bunun yanı sıra çoğumuzun ismini, cismini, yerini, yurdunu bilmediğimiz ziyaret alanlarımıza dahi el attılar.
Doğru.
Bunlar o noktalarda şeriat İslam'ını, bak İslam şeriatını bize dayatarak anmaları kendi bildikleri gibi yapmak için ellerinden geleni yapıyorlar ve çoğunda da köy muhtarlarını kafaya alarak bunu gerçekleştiriyorlar. Ben diyor burada bunu yapayım muhtara. Ya senin de köprünü yaparız muhtar, sen canını sıkma. Muhtar da dünden razı zaten. Anlatabildim mi? Ha, muhtara niye kızıyorsun diyeceksin Vedat. Senin inanç kurulu başkanın Hüdapar'ı alıp koltuğuna oturttu.
Evet. Mihman Ali'dir dedi.
Mihman Ali'dir dedi elin Yezid'ine.
Evet.
Ali'yi de Yezid yaptı. Ondan sonra yani geçmiş o Kur'an'ı kaldırıp Zülfikar'la takas etme vukuatını hadi unuttuk, bir tarafa bıraktık diyelim. Bu tam üstüne tuz biber oldu. E, kılavuzu kargı olanın burnu da pislikten kurtulmaz.
Onun için dedelere, inanç önderlerine, kurum başkanlarına, kurum yöneticilerine, aklı başında Alevi insanlarımıza, köy muhtarlarımıza elbette ki devletle, devlet yöneticileriyle diyalog kurulabilir, kurulmalıdır.
Evet dedim.
Ama eşit koşullarda onurumuzu kırmayacak şekilde diyaloglar geliştirilmelidir. Ve o diyalogların oluşturduğu ortam üzerinden örgütlenmelerimiz kendilerine bir çeki düzen verip insanlarımızı ona göre yönlendirmelidir. Yoksa bu gidişat iyi bir gidişat değil.
Peki dedim, noktaladım. Ee, sonuçta e, bunlara öneriniz ne? Nasıl olmalı? Yani örgütleme nasıl? iki bin on beş yılından bu yana Alevi örgütlemene bakarsak iki bin on beşten bu yana müthiş bir zayıflama var. Ee, bu sizin anlattıklarına bizdeki bunun karşılığında öneri olarak ne yapmalı bu kurumlar?
Bu kurumlar özlerine dönmeliler, yeniden Alevi olmayı denemeleri lazım.
Peki dede.
Yani hiç kimseden Pir Sultan olmayı bekleyemeyiz. Hiç kimseden Şah Kalender olmayı, efendim kimseden e, Torlak Kemal olmayı bekleyemeyiz belki. Ama en azından yolun izinden giden Alevi olmayı denesinler. O yol onlara ne yapması gerektiğini zaten öğretir.
Peki dede, sağ olasın. Şimdi de bu Körfez bölgesine geldiğimiz zaman e, Küçükkuyu, e, Altınoluk, Güre, Zeytinli, Ayvalık. E, bu bilmiyorum benim unuttuğum var mı bu bölgede? Bunların hepsinde aşağı yukarı cemevlerimiz var.
Var. Burhaniye'de var, Ören'de var.
Ha Burhaniye, pardon Burhaniye.
Burhaniye var, Ören'de var.
Burhaniye, Ören. E, yani aşağı yukarı her yerde var.
Evet.
Peki bu Körfez'e bu kadar cemevinin işi bilgiyle, birikimle, dedelerin toplumsal olarak insanlara e, bilgi verecek, e, yaşlısından gencine kadar toplayıp bu hizmeti yürütebiliyor mu?
Şimdi e, Hüseyincan, sen benden daha iyi biliyorsun. E, bildiğimizi birbirimize anlatıyoruz ama şey, canlar, bizi izleyen canlar da bilgi sahibi olsunlar diye söylüyorum. Bu dediklerini yapanlar, kısmen yapanlar elbette var. Yani bu toplumun kültürel hayatıyla ilgili, sosyal yaşamıyla ilgili bir takım faaliyet yürüten canlarımız var. Ama maalesef cemevlerimiz, Hakka yürüme erkanları, onun lokması, devir lokma, ya bir çeşit lokanta oldu. Anlatabildim mi? Ee, ve ibadetlerimiz, cemlerimiz, e, orada e, post makamında oturan bir ya da iki kişinin ya da üç kişinin neyse Üç saat boyunca e, a, e, ezberlenmiş, e, bilinen laflarla bir cemi yürütüp talibe hiç söz hakkı düşürmeden bitirilen cemlerle ibadet edildiği zannediliyor. Benim, ben bir dönem Pir Sultan Abdal Kültür Derneği e, İnanç Kurulu'nda idim. Federasyonun yürüttüğü e, inanç meclisi çalışmalarında da Nurettin Yıldız zamanından başlayan ve daha sonra da e,
Muhittin Yıldız. Muhittin Yıldız mıydı?
Muhittin miydi? Muhittin Yıldız.
Evet, federasyon başkanıydı.
E, evet. E, onunla başlayan süreçte e, Anadolu'nun pek çok yerinde de toplantılar yaptık biliyorsun. İstanbul'da, e, Altınoluk'ta, e, İzmir'de, e, Mersin'de, Çorum'da efendim. E, orada e, gözlemlediğim e, bir şey, de, dedeler e, bile isteye, bile isteye bu yolun gerçeklerini anlatmaktan uzaklar. Uzaklar. Talibe doğru bilgiyi aktarmaktan uzaklar. Benim Pir Sultan'da olmasını istediğim bir hal var. En azından Pir Sultan örgütlülüğü adına bunu söylüyorum ki danışma kurullarında ve genel kurulda da bunu e, defaten dile getirdim. Bize bağlı cemevlerimizde hizmet görecek dedeleri bir inanç kurulu oluşturulur ise şayet ki geçmişte bir dönem Pir Sultan'da da bir inanç kurulumuz var idi. Bu inanç kurulunun süzgecinden geçecek bir dede orada hizmet görsün. Bugün Pir Sultan'ın e, cemevlerinde, Pir Sultan'a bağlı cemevlerinde ismi lazım değil, e, bir kurumdan yetişme devşirmeler dedelik yapıyor. Bunun önlemini almak genel merkezimizin görevidir, ödevidir. Ha, o dedeyi seçtin, oraya oturttun, daha o dedenin işine karışamazsın. Hani diyorlar ya, ya siz aranızda meseleyi halledin, bize iş düşürmeyin, dedeler anlar. Dedeler nasıl anlasın?
Olmayınca, bilgi olmayınca.
Olmayınca benim e, çocukluğumda, yani gençliğimde otuz tane, otuz otuz beş tane dernek var, şey e, ocak vardı.
Bundan haberdar oldu babam, devri daim olsun. O zaman e, rahmetli İsmail Daimi bizim e, bazı cemlerimizde de zakirlik yapardı. Babamla da arası çok iyiydi. Ya İsmail hele şunları bir araştır, senin kulağın deliktir. Bu otuz beş tane ocak nereden çıktı? Oo. E şimdi dört yüz ellinin üzerinde ocak varmış. E gel buraya bakalım, bu kadar dedeye talip mi dayanır?
Peki.
Hanginin lafından gideceksin?
Dede.
Kimdir mürşit? Kimdir pir? Kimdir rayber?
Hı, doğru. Dedeciğim zamanımız daraldı. Arkadaşım da işaret ediyor.
Ben niye öfkelendim ki ya?
Sevgi İsmail Yıldırım da oradan işaret ediyor. Ama şunu da son e, sorayım. Şimdi bu e, Alevi Bektaşi Müdürlüğü'nün Kültür Bakanlığı'nda kurulduğu e, bu dedelerin ve aktif çalışmalarına baktığımız zaman Türkiye genelindeki en aktif çalışan e, ve burada hizmet eden dedelerin Körfez'de olması dikkatimi çekti benim.
Evet.
E, bu konuyla ilgili ne düşünüyorsunuz?
Şimdi Türkiye'nin sahil kasabaları, sahil yerleşkeleri, sahilde olan kentler e, içinde barındırdığı popülasyonun hani şehirlerin krem de la krem dediği üst tabaka, entelektüel, bilgili, en azından e, en azından gerici olmayan insanlarının daha özgür bularak yerleştikleri yerler. Onun için e, sahiller hep kırmızıdır, içerisi de hep sarıdır. Niyeyse kırmızı da hep bize düşmüştür. Eyvallah, başımız gözümüz üstüne.
Son cümlede de programımızı bitirelim.
Eyvallah. Ee, onun için burada olan insanlar da inanç önderlerini ve kurum başkanlarını e, itekliyorlar. E, bu önde gidenler de o kitlenin talebi doğrultusunda doğru, düzgün işler yapmaya gayret ediyorlar. Nedeni odur.
Peki, çok teşekkür ediyorum. Evet sevgili seyirciler, sevgiyle kalın, sağlıkla kalın, güzel günlerde kalın. Hoşça kalın.
Eyvallah canlar, cümlenize aşkı niyazım olsun. Eyvallah.